Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çılgın bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün bir deney yapacağız. Bakalım çok sesi çıkacak mı? Bir bomba olacak gibi. Tamam arkadaşlar. Ha arkadaşlar, hadi gidelim. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz bir şişe. Önce biraz şey koyuyoruz. Toprak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz yarım olsun. Arkadaşlar. Bu kadar yeter. Şimdi şeyimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi koyduk mu? Bunu da koyacağız. Ha, bu ele alalım. Böyle koyalım arkadaşlar. Yere dökülüyor arkadaşlar. Ama yerdekini de koyabiliriz arkadaşlar. Kum da, kumla da olabilir. Görüyorsunuz. Bu kadar yeter. Şimdi altını arıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine su koyup çalkalayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Doluyor arkadaşlar. Biraz koyalım, belki az olur. Koyduk mu arkadaşlar? Şimdi gördüğünüz gibi çalkalayacağız arkadaşlar. Çalkaladık mı arkadaşlar? Çalkalıyoruz. Çalkalıyoruz. Bu patlamadı arkadaşlar. Neyse ki şey tuzu azdı. Evet arkadaşlar, bugün bu yaptığımız deney patlamadı ama bu on bin like olursa çok güzel bir bomba yapıp o böyle patlar ki bütün alem duysun. Arkadaşlar haydi görüşürüz arkadaşlar.